Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size 31 Aralık ilk saatlerinde Ay ve Güneş'in burada 9 derece Oğlak'taki kavuşumu ile gerçekleştireceği yeni aydan bahsedeceğim. Oğlak evlerinizde, yani buradaki Oğlak evlerinizde nereye gitmek istediğinizle ilgili yeni bir niyet size yeni bir perspektif verecektir. Yeni yılın ilk günlerinde bu enerji size 2025'te neler yapmak istediğinizle ilgili yansıma alanları verecektir. Oğlak enerjisi bize uzun dönem planlarımızı gösterebilir ve bir şeyi nasıl yapabileceğimizle ilgili bize içgörü verir. Yılın bu zamanı ışığın en az olduğu zaman olmakla birlikte yeni ayda da en karanlık ve sakin bir enerji vardır. Gökyüzü patikasını seyrettiğimizde Oğlak'ın yöneticisi Satürn burada 14 derece Balık'ta. Yeni ayla tam olmayan bir sekstil açı içindeler. Şöyle bir açı yapıyorlar. Bu bir güçlenme zamanı, yani Satürn'den bir güç ve bir de tabii seçim zamanı gibi görünüyor. Balık ve Satürn bize nereden uzaklaşmamız gerektiğini, neyin bittiğini, ne çok deneyimlemiş olduğumuzu gösteriyor. Yaşamda ileri gitmemiz için yapmaya ihtiyaç duyduğumuz değişimleri, enerjimizi nasıl kullanacağımızı bize gösteriyor. Ne öğrendiğimizin spiritüel bir anlayışı, işte Satürn enerjisinin balık alanlarımıza sorumluluk getiriyor. Satürn bizim dengeli, odaklı, sakin, ayakları yere basan bir yaklaşımla davranma kapasitemizi güçlendiriyor. Daha önce bu alanda yapamadığınız bir şeyi yapabilmeniz için size itiş getirebilir. Daha yüksek seviyede bir olgunluk ve şifalanmamız gereken yerde sınırlar çizmemizi gerektiriyor. Sanki burada biraz şifalanma o sınırı çizebilmekle geliyor.
Satürn bizim fiziksel gerçekliğimizle ilgili olduğu için bitirmemiş olduğumuz bir konu karşımıza çıkabilir. Ve bu bitmemiş enerji sizin içsel olarak tuttuğunuz ve bu yeni ayda çıkarmanız gereken içsel bir enerji de olabilir. Bu yeni ayda bir deneyiminiz, bir alanınız sona gelmiş ve kapanışı kabul ediyor olabilirsiniz. Bu enerjiyi Oğlak, Yengeç, Koç, Terazi, Boğa, Başak, Güneş, Ay ve yükselen yerleşimleri olanlar daha çok hissederler. Bu yeni ay neye ihtiyacımız olduğunu gördüğümüz ve yeni bir yaprak çevirdiğimiz bir enerjiye sahip. Oğlak enerjisi sorumluluk içeriyor biliyorsunuz ve işlere bu sorumluluk gözlüğüyle bakıyor. Fakat Satürn yaşamınızda artık sizi desteklemeyen ne varsa taşımaya ihtiyacınız olmadığını bize söylüyor. Satürn 14 derece balığı bu sene daha yeni, bu sene daha önce gördü. Yani burası daha önce gördüğünüz bir yer. Satürn aynı zamanda burada 13 derece ikizlerdeki şurada 13 derece ikizlerdeki Jüpiter'e bir kare yapıyor. Okay. Ve bu kare 24 Aralık'ta kesinleşti. Bu kare bizlere bu hafta huzursuzluk, aşırı düşünme, ne söylemem lazım, ne söylememem lazım, ne öğreniyorum, acaba doğru mu anladım gibi sorgulamalar da getirmiştir. Satürn etkisini de burada hissediyoruz. Satürn bir taraftan zihni sakinleştiriyor, anksiyeteyi ve çok düşünmeyi hafifletiyor. İkizlerdeki Jüpiter retrosu ve Merkür'ün biten retrodan sonra burada tekrar başlayan T karedeki yeri ile zihinsel konular zihnimizde daha da büyük yer almıştır. Burada Merkür'ün 19 derece yayda olmasıyla Jüpiter'le bir karşıtlığı var bakın.
Aynı zamanda burada Satürn'le de kare yapıyor. Yani burada bir T kare oluşuyor yine. Zaten yazdan beri bu konuyla ilgileniyoruz. Merkür 3 Ocak'ta 22 derecedeki gölge derecesinden çıkana kadar buradaki konuları tam olarak anlayamayabiliriz. Merkür bizim bilincimizi oluşturuyor ve iletişimimizi yaratıyor. Yayda güven, inanç, umut, iyimserlik, yüksek eğitim ve uzaklara seyahat konularını açıyor. Bilincimizi bir adım ileri atıyor. Yayda Merkür bize bilinç sıçramaları yaşatabilir burada. Jüpiter ile o karşıtlığı, o pinpon enerjisi, karşıtlık devam ediyor. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Yapayım mı, yapmayayım mı? O doğru, bu değil. İnsanlarla ilgili fikirlerimiz esniyor ve oluşmaya başlayan burada Merkür'le de bir karesi var ve o kare bize yaklaşık 10 gün sonra tamamlanacağı için bize hayal gücüyle ilgili fırsat ve yaratıcılık veriyor. Ama aynı zamanda düşüncelerimizde gerçeklerden kaçma eğilimi bu ilişkilerimize de yansıyor. Burada öyle bir hareketlilik var ki, Merkür'ün aynı zamanda burada, bakın şurada 19 derece Koç'ta Şiron'la bir üçgeni var. Şöyle. Şiron'un yüksek oktavını alma, bize artık neyin yeter olduğunu gösterme konusunda şifalanma sağlıyor. Ben artık bir şey yapmaya hazırım. Satürnyen enerjiyi evriltmek istiyorum. İletişimler, diyaloglar, etkileşimler konusunda bir durak olarak çalışıyor Satürn. Fakat bu şifa enerjisi bu konuları hafifletebilir. 12 Ocak'ta Merkür Oğlak'a geçince çok daha büyük bir zihinsel çözülme ve açıklık kazanacağız. Bu büyük bir ruh dersiydi. Burada kareden gelen Jüpiter, Satürn ve Merkür karesi. Yazdan beri içinde dolaştığımız bir konunun ikinci roundunu bitirdik.
Yani bu konuda süreci biraz daha anladık. Ama anlarken biraz da zihinsel karmaşa, kırıcı sözler, dedikodu gibi ikizler karmalarına da takılmış olabiliriz. Bu karmik ders ile birlikte derin bir şifalanmaya neden olmuş olabilir. Yeni ayla Oğlağın tepelerine çıkarak bakış açımızı yüksek bir noktadan hayatımıza çeviriyoruz. Deneyimlerinize ve öğrendiklerinize bir tepeye çıkıp kendini ve deneyimleri kabul ederek daha şefkatli davranarak sonraki safha için ne yapmamız gerektiğini anlıyoruz. Bu öğrendiklerimizden yeni bir çanta hazırlayıp yeni yollara ayrılıyoruz. Ay ve Güneş bu yeni ayda başka güçlü açı yapmıyor. Bu yüzden çok fazla derslerinize ve planlarınıza odaklı bir yeni ay yaşayabilirsiniz. Yani yılbaşında oturup acaba ne ders aldım? Acaba şunu mu yapsam? Planım bu mu olmalı? Gibi gibi sizi biraz düşünceli bir havaya sokabilir. Fakat 2 derece Aslan'da retro yapan Mars burada 1 derece Kova'daki Plüto'yla bir karşıtlık yapıyor. Ve bu yoğun bir enerji. Bu yeni aydan sonra 3 Ocak ve sonraki 5 gün oldukça zorlayıcı. Sert, kızgın, çatışmacı bir savaş enerjisi mevcut. Bir öfke var. Karşıtlık halinde hayatlarımıza yansıyabilir. Dünyada da kendi perspektiflerinde de çok sabit iki fikrin çatışması. Mars ve Plüton'un Aslan Kova aksında hayatlarımızda gördüğümüz ilk karşıtlığı. Ego, Aslan tarafı ile kolektif neye ihtiyacımız olduğunu gösteren Kova tarafı. Bunun ilkini Ekim'de yaşadık. Ama Oğlak Yengeç aksındaydı. Hatta bizim ülkemizde de bir savunma sanayi kuruluşunda bir saldırı oldu o zaman. Şimdi bu ikincisini yaşayacağız. Üçüncüsünü de Nisan sonunda 3 derece Aslan Kova karşıtlığında yaşayacağız. Yani bu ay döngüsünde güç, irade içeren büyük bir karşıtlık görebiliriz burada.
Çok gergin bir enerji ve baktığımızda Plüto daha güçlü. Aynı zamanda içsel güç sorunları, yırtılmış gibi hissediyoruz. Plüto derin dönüşümsel bir değişim istiyor ve karşıdan gördüğü direnci yerle bir etmek için her şeyi yapabilir. İnsanlığın geleceği ve kolektif için Plüto karanlık alanlarda, kapalı kapılarda çok derin bir şekilde çalışır. Ne öncelik ne değil. Neyin olması gerek, neyin olmaması gerek. Mars retrosu Mars'ın gölgesini getirir ve bu agresif ve şiddetli bir enerji olabilir. Bazen de pasif agresif bir enerji olabilir. Bu kova enerjisiyle, statüko ile savaşmamız gerekmiyor. Buradan çıkabilirsin. Özgürleşme var bunun sonunda. Faydalı olmayan her şeyi yok eder. Ve bu enerji, yani buradaki Plüto enerjisi Kuzey Ay düğümü ile bir derece Koç'a geldi ve Balık Başak aksına çok az kaldı. Burada bir sekstil yapıyor. Kadersel bir değişim. Bunu yani Kuzey Ay düğümü olduğu için bunu bir başlangıç olarak okuyabiliriz. Yaşamlarınızda siz de bir karşıtlık içinde kalabilirsiniz ve içsel bir zorlanma ile bir olayın plütonik etkisini görebilirsiniz. Plüto dağılması gereken bir şey varsa orayı dağıtır. Kişisel kimlik, özgüven ve egoya bir etki. Özellikle aslan evlerinizde. Aslan evlerinde, aslan gezegenleri olan insanlarda önümüzdeki dönemde yoğun bir ego kırılması görebiliriz. Bu etkinin altından yeni hikayeler çıkar. Yeni maceralar, hikayenin yeni bölümü için bozulması gereken bir şey bozulabilir. Sistem bizi iki şekilde ilerletir. Bazen bozulması gerekenleri bozar, bazen de yenilerini ekler ve böyle evriliriz. Bazen bozulmaya kötü deriz ama evren için iyi ya da kötü yoktur. Yolculuğun devamı için gerekenleri yapar. 26 derecedeki Kovadaki Venüs Burada 24 derece Boğa'daki Uranüs'le bir kare yapıyor. Güçlü bir etki. Bakın ne kadar çok. Jüpiter, Satürn karesi, Satürn, Merkür karesi, Venüs, Uranüs karesi, Plüto, Mars karşıtlığı, Jüpiter, Merkür karşıtlığı. Uranüs, Venüs karesi bize aşk ve para konusunda sürprizlerle gelebilir. Yaratıcı olma ihtiyacımız ve teknolojik yaratıcı değişimler görebiliriz realitede. Değer verdiğimiz bazı konuların devamı ve yapılandırması için teknolojik gelişimler. Aynı zamanda bu özellikle ilişkilerle ilgili değişimler. Mesela ilişkilerdeki paranın rolü ile karşılaşabiliriz. Para konusunda farklı düşünüyormuşuz mesela. Uranyen enerji bizi değiştirecek ve bazı finansal döngüler ve dinamiklerin de değiştiğini görebiliriz. Eğer bazı finansal hayal kırıklıkları veya zorlanmalar varsa aynı zamanda çözümler de vardır. Satürn açısı bize sınırlamalar, kesilmesi gereken yerlerde kesilmeler getirebilir. Venüs'ün kova enerjisi bize herkesin kazandığı sonuçlar da getirebilir. Bize ağır gelen konuları geride bırakmak isteyebiliriz. 2025'te büyümek ve yeni opsiyonları keşfetmek istiyoruz. İlişkilerde uzlaşılmaz olan noktalara artık girmiyoruz. Bir kere buralardan çıkınca evren çoklu yollar açıyor karşımıza. Jüpiter bu çoklu yolları görme kapasitemizi genişletiyor ikizlerde. Sizin istediğinizle aynı şeye tamam demeyen insanlar, arzu ettiklerinizi zorlayan insanlar. Aslan kova karşıtlığında yaşanabilir. Burada yaşanan gelişmeden sonra Mars buradan yengeçe dönüp geçip duygusal deneyimini gözden geçirecek. Kalbe doğru inecek, neye ihtiyacı olduğunu görecek. Sonra tekrar ne yapması gerektiğini daha iyi anlayacak. Yani aslında önce mamaya kadar inip, yani kalbe inip orayı anlaması gerek. Şimdi başlayan konular 6 ay sonraki Oğlak Dolunay'ında bir çözülme yaşayabilir.
Uzun dönemli planlarınıza sizi baktıracak 2025 ile birlikte başlayan bu polarize güçlü çatışma enerjisi biraz bölücü. Ama bizlere kendimizle ilgili yeni taraflar öğretecek. 2025'te gökyüzü programımız dolayısıyla evrilme programımız çok yüklü. 2025'i anlattığım burç videoları ile çok yakında tekrar yayında olacağım. Mars Retrosu, Venüs Retrosu, Satürn-Neptün kavuşumu, 4 gezegenin daha yer değiştirmesi, ay düğümü akslarının değişmesi ile tamamen yeni bir alanın başındayız 2025'te. Ama birlikte güçlüyüz. Evrenin bize neler söylemeye çalıştığını daha çok duyacağız ve konuşacağız. Oğlak Yeniayı yeniliklerle birlikte geliyor ve bize yeni konular anlatıyor, bazı zorlanmalar veriyor. Oldukça içi dolu. Seneye oldukça yoğun başlıyoruz. Haritanızla ilgili çözümleme yapmak isterseniz, haritanızı nasıl bu 3 boyutlu haritayı 5. boyuta çıkmak için kullanacağınızı öğrenmek isterseniz veya karmalarınızla ilgili çalışmak isterseniz, bana ulaşmak isterseniz, e-mail adresim erdoesra@gmail.com veya Instagram sayfam Esra Erkoç'tan bana ulaşabilirsiniz. 2025'te daha çok konuşacağımız görünüyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.